Sanatci Birol Topaloğlu'nun ağabeyi Şenol Topaloğlu son yolculuğuna uğurlandı. Topluca köyünün eniştesi, pazarın kıymetli evladı. Şenol Topaloğlu'nun vefatı Karadeniz'i yasa boğdu. Karadeniz'in ezgilerini dünyaya taşıyan güçlü sanatçı Birol Topaloğlu'nun ağabeyi Şenol Topaloğlu'nun hayata veda etmesi, Rize ve Trabzon başta olmak üzere tüm bölgede derin bir sarsıntı oluşturdu. Bu kayıp yalnızca bir sanatçının ağabeyini değil, pazarın sevilen bir evladını, Çamlıhemşin'e bağlı Topluca köyünün kıymetli eniştesini ve kökleri Karadeniz'e uzanan bir ailenin çınarını kaybetmesi anlamına geldi. Amansız hastalığa karşı dik duruş. Bir süredir kanserle mücadele eden Şenol Topaloğlu'nun tedavisi önce Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde sürdürüldü. Sağlık durumunun ağırlaşması üzerine Trabzon Ahi Evren Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek yoğun bakımda entübe edildi. Tıbbın tüm imkanları seferber edildi. Ancak on sekiz Şubat akşamı verdiği onurlu mücadele sona erdi. Geride gözyaşı, dua ve saygıyla anılacak bir ömür kaldı. Bir ağabeyden öte, bir aile direği Şenol Topaloğlu. Yalnızca Birol Topaloğlu'nun ağabeyi değil, aynı zamanda ailesinin yol göstereni, çevresinin saygı duyduğu bir isimdi. Emekli hakim Mahir Topaloğlu'nun kardeşi olarak da bilinen Topaloğlu, ağırbaşlılığı, vakar dolu duruşu ve aile bağlarına verdiği değerle tanınıyordu. Pazarda bir ağabey, Çamlıhemşin'de bir enişte, ailesi için bir çınar, onu tanıyan herkes için güven veren bir isimdi. Omuz omuza, gözyaşlarıyla on dokuz Şubat iki bin yirmi altı Perşembe günü öğle namazına müteakip Pazar Sahil Camii'nde kılınan cenaze namazı, Karadeniz'in birlik ve dayanışmasının en güçlü fotoğraflarından birine sahne oldu. Pazardan, Çamlıhemşin'den ve çevre ilçelerden yüzlerce kişi saf tuttu. Dualar semaya yükseldi. Omuzlara alınan naaş, Suçatı köyündeki aile kabristanlığında toprağa verildi. Topluca köyü sakinleri, aile büyüğümüzü kaybettik sözleriyle acılarını dile getirirken, pazar halkı da sevilen bir değerini uğurlamanın hüznünü yaşadı. Karadeniz'in ezgileri bugün daha hüzünlü bu kayıp. Yalnızca bir ailenin değil, kültürüne, sanatına ve köklerine sahip çıkan Karadeniz insanının ortak acısı oldu. Bugün dalgalar biraz daha sessiz, yaylalar biraz daha mahzun, rüzgar biraz daha ağır esiyor. Bir ağabey, bir enişte, bir aile büyüğü artık hatıralarda yaşayacak. Çamlıhemşin takip olarak başta Birol Topaloğlu olmak üzere Topaloğlu ailesine, pazar halkına ve Topluca köyü sakinlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Merhum Şenol Topaloğlu'na Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet, ruhu şad olsun.
Seşkemi matiskani şoreye şkoni ihtaşay. Oye, oye, şoreye şkoni ihtaşay. Gaga çanda setoye şkona pit ve goraşay. Oye, oye, şkona pit ve goraşay.
Çamlıhemşin Takip.